Arkadaşlar herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Bu videomuzda çekiliş sonuçlarımızı açıklayacağız. Biliyorsunuz Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak çeşitli firmalarla, kurumlarla, kuruluşlarla işbirliği içerisinde çekilişler gerçekleştiriyoruz. Instagram hesabımızdan, YouTube hesabımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan bir çekilişimizle daha sonuçlandırdık. Bunu arkadaşlarımız da e, çokça soruyorlar. Çok da gecikmeden e, çekilişimizi yaptık. E, zaten benden sonra da videolarda göreceksiniz. Bir asil kazanan, bir yedek kazanan şeklinde e, çekilişimizi gerçekleştirdik. Bu çekilişimiz e, şuradan okuyayım yanlış da olmasın. Bir şanslı kişiye Rimu Health Product kapsamlı cilt bakım altılı set e, çekilişimizi yine e, Rimu Health Product ile gerçekleştirdik. E, bu videoyu da zaten sosyal medya hesaplarında paylaşacağız. Çekilişlerimiz devam edecek. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. E, zaten kendilerine de bu videodan sonra ulaşacağız. Çekilişlerimiz devam edecek dediğim gibi e, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.